Ama İmralı'da olacak diye öyle anlıyorum. Yani onun oradan çıkma gibi bir ısrarı.
Yani tabii yani kendisinin öyle bir ısrarı tabii ki olmadı. Birey ve toplum özgürlüğüyle bağladı kendisi ama örgütünün öyle bir talebi var. Kendisinin özgür olmasını istiyor örgütü.
Onu şart olarak sunuyorlar.
Evet. Bunun yanı sıra şu an için kendisi diyor ki herkesin buraya gidip gelebilmesinin sağlanması gerekiyor. Aydın, yazar, akademisyen, hukukçu, siyasetçi, sol sosyalist siyasi kesimlerin temsilcileri, entelektüel kesimlerle, her kesimle konuşmak, tartışmak istiyor. Çünkü bir yani kendi örgütü bir yapı değişimine gidiyor.
DEM Parti eş başkanı Tülay Hablemitoğlu'nun yaptığı bir açıklama var. Hatimoğulları, evet, çok özür diliyorum. Öcalan'ın İmralı'dan çıkma ısrarı olmadı ama örgütü Öcalan'ın özgür olmasını istiyor ve bunu şart olarak koşuyorlar. Dolayısıyla bir de bir açıklaması da var. Örgüt üyelerinin ovaya gelip siyaset yapmasını talep ediyorlar. Bunlar çok mümkün gözüküyor mu Türkiye'nin Türkiye coğrafyasının şartlarına bakınca?
Bakın bu bilinmeyen bir şey değil Mustafa Bey. Yani 12 Mart'ta terör örgütü PKK önce Kandil'de, ardından onun uzantısı Asos'ta yaptığı toplantıda 230 elebaşının yöneticinin katıldığı toplantıda sözde bir deklarasyon yayınladı ve o deklarasyonda biz Sevr taraftarıyız, Lozan'a karşı kurulduk. Türkiye Cumhuriyeti Devleti soykırım yapmıştır. 1 milyondan fazla Kürdü katletmiştir, sürmüştür. Bunları tanımalıdır. Uluslararası camia buna müdahale etmelidir dedi ve aynı açıklamanın ardından terörist başının cezaevinden çıkması gerektiğini ve 7.000 PKK'lı teröristin cezaevinden çıkması gerektiğini ifade etti. Bu bilinmeyen bir şey değil. Şimdi artık bunu tekrar ediyorlar. Yani bu pazarlığın perde arkasını ifşa ediyorlar ve diyorlar ki terörist başı çıksın, İmralı'da küçük bir saraycığa kurulsun, oradan örgütünü idare etsin. Bir sürü belediye başkanı şu anda cezaevindeyken onlar cezaevinde kalmaya devam etsin ama dağdaki katiller, dağdaki alçaklar 50 bin kişinin canına mal olmuş, bu ülkenin kanına mal olmuş alçaklar insinler, parlamentoya gelsinler, orada siyaset yapsınlar. İstenen bu. Türkiye'nin içine düştüğü bu hali biz reddediyoruz. Böyle bir üslubu reddediyoruz. Elbette bu ülkede kimin sorunu varsa hepimizin sorunudur Mustafa Bey. Bakın net olarak söylüyorum. Bu ülkede Kürdün sorunu var mı? Var. Türk'ün sorunu var mı? Var. Alevi'nin, Sünni'nin, Çerkez'in, Abaza'nın, Laz'ın sorunu var mı? Var. Sağcının, solcunun sorunu var mı? Var. Muhafazakarın, sekülerin problemi var mı? Var. Doğulunun, batılının, kuzeylinin, güneylinin sorunu var mı? Elbette var. Çünkü hepimiz demokrasinin kurum ve kurallarının işlemediği bir ülkede yaşıyoruz. Hukuk düzeninin hakim olmadığı bir ülkede yaşıyoruz. Ve maalesef sokakları güvenli olmayan, Bütün sermayesi çalınıp çırpılan bir soygun düzeninde yaşıyoruz ve hepimiz bunun ızdırabını çekiyoruz. Dolayısıyla burada bir kişinin, bir kesimin, bir grubun değil, aziz Türk milletinin sorunu var. Ve onun için hepimizin demokrasiye ihtiyacı var, hukukun üstünlüğüne ihtiyacı var, insan haklarına ihtiyacı var, özgürlüklere ihtiyacı var. Ama hiç durmadan aynı şeyi terennüm eden DEM Partisi ve arkasındaki terör örgütü ve onların arkasındaki küresel güç unsurları Türkiye'nin bölünmesine, Türkiye'nin hırpalanmasına zemin hazırlayacak bir takım yasal ve anayasal değişikliklerin geçmesini arzu ediyorlar. Biz de diyoruz ki hayır, bu ülkede hepimizin problemi var. Bütün bu problemlerin çözümünün adresi parlamentodur. Göstermelik kurulmuş komisyonlarla terör örgütünün, onun siyasi uzantısının taleplerini hayata geçirmek için değil, bütün milletin taleplerini hayata geçirebilmek için ve bu ülkede demokrasinin kurum ve kurallarını işler hale getirebilmek için, hukukun üstünlüğünü tesis etmek için, herkesin eşit ve birinci sınıf olduğu bir düzen tesis edebilmek için ihtiyaç duyduğumuz şey demokrasidir.
Evet.
Gelin bunu yapalım diyoruz.
Evet.